Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Bugün size birkaç fırdöndü düğümü göstereceğim ya da sıkıştırması. Artık hangisini kullanmak isterseniz. Birçok kişi hani ipte farklı, misinada farklı şeyleri kullanıyor. Şimdi ben de size birkaç tanesini göstereceğim. Önce bir tane fırdöndü alalım. Şu şekilde. Gözüküyor zaten. Sonra şuradan birazcık misina almam gerekiyor sadece. Misinamız gözüküyor mu bakayım. Odaklamayı ayarlarsak eğer. Tamam. Şimdi arkadaşlar ilk başta basit bir fırdöndü düğümü göstereceğim size. Şunun ucunu kesebilir miyim ya? Bu çok kalitesiz bir misina olduğu için direkt yamulmuş. Evet arkadaşlar, ilk düğümümüze geçelim. Fırdöndümüz elimizde. Misina ucundan aldım. Buradan geçiriyorum. Şu şekilde yapıyorum. Ondan sonra şunu şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Şunu elim odaklarsa çok güzel olacak. Heh, şu an gözüküyor. Şunu şuradan alıp şuradan geçiriyorum. Bunu bir defa buradan geçiriyorum. Tam orta kısmından. Tam çekecekken arkadaşlar. Bakın şöyle bunu döndürüyorum. Ve buradan bir kere daha geçiriyorum. Bu benim kullandığım ve sevdiğim bir düğümdür. Şu şekilde. Göz, şu şekilde gözüküyor bir de. Odaklarsa. Bakın. Sağlam bir düğüm, basit bir düğüm. Ve hani çok tercih edilen bir düğüm. Bu ilk düğümümüzdü. Görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. İşte fazlalık kısmı da tırnak makasıyla veya ne bileyim böyle yardımcı bir penseyle tutup şu şekilde kesebilirsiniz. Gayet sağlam bir düğüm. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bir başka düğüme geçiyoruz. Palomar knot. Bu genellikle ipte kullanılıyor ama yapabilirsiniz. Yani ben sadece burada göstermek amacıyla yapıyorum. İlk önce misinamızı ucundan tutup şöyle ikiye büküyoruz arkadaşlar. Ve bu büktüğümüz kısmı fırdöndümüzden veya klipsimizden geçiriyoruz.
Geçirdim. Ondan sonra arkadaşlar burada böyle bir düğüm atar gibi yuvarlak yapıyorum. Ve bu ilk yaptığımız kısmı içinden iki kez geçiriyorum. Bir, iki ve tamam. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar açık olan kısımdan fırdöndüğümüzü geçiriyoruz. Ya da klipsimizi. Geçerse inşallah. Ondan sonra sadece düğümü sıkmak kalıyor geriye. Evet, şu an oldu ama takıldı misina. Arkadaşlar şu an oldu ama misina oraya takıldı ve kendini kastı. Neden bilmiyorum. Bu şekilde sıktıkça düzeliyor zaten bu. Bu da bu şekilde bir düğümdü arkadaşlar. Çok kullanılan bir düğüm. Açıkçası ben pek kullanmıyorum. Şimdi bir sonraki düğümümüze geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir düğüme geçiyoruz. Bu düğüm basit ve çok kullanılan bir düğüm. Sadece doğru yöntemle yapmak gerekiyor. Şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Bunu birazcık çekiyoruz misinayı. Ondan sonra bunu şu şekilde tutabilirsiniz. Baş parmağımı koyuyorum buraya ve misinayı, bakın uzun misina gel, misina ip dolacak şekilde baş parmağımı üç defa doluyorum arkadaşlar. Ama alttaki misinadan geçirin, yoksa boş bir düğüm olur. üç defa doluyorum arkadaşlar. Ondan sonra bunu çekiyorum. Ve buradan kısa taraftan geçiriyorum ucunu. Ve hiçbir şey yapmama gerek yok. Kendi kendine oturuyor zaten. Sadece sıkacağım birazcık ve bugün fırdöndünün bende bir zoru var. Tamam. Ve şu, şuna benzer bir düğüm olacak arkadaşlar. Güzel bir düğüm. Çok kullanılan basit bir, bir düğüm. Sadece doğru teknikle yapmanız gerekiyor. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, şimdi son düğümümüze geçiyoruz. Çok basit ve hani hem ipte hem de misinede kullanılan bir yöntem. İkiye katlıyoruz misinayı ve fırdöndüğümüzden geçiriyoruz. Burada çok zorlamadan sadece klasik bir tane düğüm atıyoruz. Yani normal herkesin bildiği düğümden atıyorum. Herhangi bir zorluğu bir şey yok. Düğümden atıyorum. Sadece şu uç kısmı biraz uzun tutuyoruz. Sonra bu uç kısmından da fırdöndüğümüzü geçiriyoruz.
Geçti. Ondan sonra yavaş yavaş misinayı sıkıyoruz. Ve bu da bu şekilde basit bir düğüm. Kullanılan bir düğüm. Bu misinaları sıkarken arkadaşlar ıslatmanızı tavsiye ederim. Tatlı su olur artık neyle ıslatırsanız. Çünkü kendini yakabiliyor. Ya da ipte de öyle. Yani hafif ıslatmanız en mantıklısı. Bu şekilde arkadaşlar düğümümüz. Kanalımıza, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Desteğe ihtiyacımız var. İyi günler dilerim. Kolay gelsin hepinize. Rastgele.